Merhaba. <laughs> Evet. Yongra da bir parça kendine geldi. Çünkü bugün iki sefer dışarı çıktı, dolaştı. İçeri girmekte nazlansa da onu kucağıma alıp eve getirdim. Durum böyle olunca biraz sıkıntısını atmış gibi oldu. Şimdi ne yapıyoruz derseniz, Yongrada ile birlikte çekirdek çitliyoruz. <laughs> Nasıl oluyor? Ben çekirdeği işleyip Yongrada'ya veriyorum. O da afiyetle yiyor. Bu arada Neferkiki kendince bir oyun geliştirdi. Ee, halının kenarıyla boğuşuyor. Ve bizim Tekir de pencere önünde. Tekir'le yavaş yavaş anlaşmaya başladık. <laughs> Ürkse de eskisi kadar korkup kaçmıyor. Bu, bu umut verici bir durum. O bayağı bir kendini toparlamaya başladı. Eğer havalar ısınırsa iyiden iyiye e, nefes alacak hale gelecek. Tabii bu biraz uzun süren bir süreç. Bunu daha önce Paşa'da gözlemiştim. Oldukça uzun sürüyor. Yaz sonuna doğru artık düzenli nefes almaya başlayacağını umuyorum. O süre içerisinde koşup oynaması gerekiyor. Kendine geldi sayılır ama tümden hastalığı atlatmış değil. Yongra'da <laughs> e, bir ara bana küsüyordu. Sen Neferkiki'yi seviyorsun, onu eve aldın, o senin kedin oldu diye. Şimdi o küslüğü bıraktı. Geceleri gelip e, <laughs> e, bana sarılarak uyumayı tercih ediyor. Bu benim de hoşuma giden bir şey. Onun kalp atışlarını dinleyerek daha rahat uyuyorum. Evet. Bugün de bulutlu ve yağmur havası olan bir gün. Ama baharın geldiği artık iyiden iyiye kendini hissettiriyor. Dışarı çıktığımda üşümediğimin farkına vardım. Dolayısıyla artık radyatör çalışmayacak. Ee, bunun sadece havaların ısınmasıyla da ilgisi yok. Yüksek gelen faturalarla da ilgili. <coughs> Özür dilerim. O astronomik faturalarla da ilgili. Evet. Faturalar böyle astronomik gelince Kombiyi tamir ettirme konusunda kararımı verme aşamasına geldim. Kısmet olursa yarın biri kontrole gelecek, fiyat verecek. Ee, beni ürküten kombi değil, baca, özel baca çıkarılması gerekiyor. Muhtemelen kombi kadar da pahalı olur. Çünkü yaklaşık on iki metre falan baca çıkarılması gerekiyor ve e, hareket alanı sınırlı olacak. Bakalım bunu başarabilirler mi? Eğer başarırlarsa temel bir sorunum çözülmüş olacak. Evet, göreceğiz. Böylece yüksek elektrik faturalarından kurtulmayı umuyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.